Hı? Evet, halıları da yerleştirelim. Güzel serin ama.
Şunu açmakta zorlanıyorum ben. Heh.
Evet, onu da çek. Göndermiyorum değil mi?
Çok güzel esiyor.
Güzel güzel serin olsun da.
Allah yetmiyor.
Yani.
Aç bakayım içlerini.
Vitrinimiz hazır. Kapanıyor.
Gayet güzel.
Aynen öyle. Hepsinin içine koydum. Evet. Yürüyüşe çıktık. Çok güzel bir ormanlık var. Bu ne ya? Sineğe bak. Bak.
Hmm.
Koloni var. Ne yapsın hayvancağızlar bu kadar güzel bir ormanı?
Aa, böğürtlenler var.
Isırgan otu.
Evet, değil mi?
Isırgan otuna dikkat et.
Böğürtlen mevsiminde. Aa İlyas, şuna bakar mısın? Bu ne? Sen bilirsin. Köyde.
Şey.
Baksana. Yaprağın üstünden çıkıyor.
Bak ısırgana bak. Ama ne olabilir ki bu kayın ağacı?
Şuna bak.
Kayın ağacı ama
Yiyelim mi?
yok be, yeme, yenir mi? Ne ki acaba?
Böğürtlen zamanı da gelelim. Toplayalım, reçel yapalım.
Şu ağaçların büyüklüğüne bak. Maşallah.
Kayın var. Bir de şey var, çam var değil mi?
Şu an şey var. Kayın ağacı var. Köknar var. Çok sinek var. Geri gidelim. <laughs> Kayın var, köknar.
Gidelim orayı, merak ettim.
Aynen gidelim. Şimdi
Meyve ağacı olaymış, iyiymiş.
çok güzel ağaçlar var. Çok güzel bir ormanlık var. Ama maalesef bu ormanları koruyamıyoruz.
Orman yangınlarının %99'u insan kaynaklı oluşuyor. Şu an Geyve'de de büyük bir yangın var. Allah'ım yardım etsin.
Evet, değil mi?
İnşallah bir an önce söndürürler.
Amin.
Yani buradan bu videoyu izleyen herkese mesajımız olsun. Gittiğiniz yerde ne cam bırakın, ne plastik bırakın, ne çöplerinizi bırakın.
Plastik, onlar
Ateşinizi söndürün. Hatta mümkünse yerde ateş yakmayın. Hani bir mangalda yakın ya da başka bir yerde yakın ve giderken mutlaka söndürün.
gerçekten bizden sonraki nesillere.
Yani bu güzel ormanları koruyalım. Gerçekten üzülüyorum yani 2 hafta önce Taraklı'da çok büyük bir orman yangını oldu. Bayağı bir alan kül oldu.
Ege yanıyor, şey yanıyor, Geyve.
Şimdi de Geyve'de yangın var. İnşallah söndürürler. Çok büyük bir alanda yangın varmış. Yani artık yalvarıyoruz. Yani bu kamp işini yapan insanlar sürekli videolarında paylaşıyorlar bunu. Sürekli insanlara bunu anlatmaya çalışıyorlar ama maalesef insanoğlu bunu anlamıyor. İnşallah anlayacaklar ama ne zaman anlayacaklar? Bütün bu güzellikler elimizden gittiği zaman anlayacaklar. İnşallah o duruma düşmeyiz.
Ha. Bir tek meyve ağaçları yok ya, o yüzden.
<laughs> Yani 1500 rakımlı bir yerde ne meyvesi bekliyorsun?
Yabani erik, elma.
Tam çam kozalağı.
Valla bundan sonra eken varsa böyle yerlere de ekin de bize nasiplenelim.
<laughs> Yok, eksen de büyümez, olmaz yani, yetişmez.
Belki olur. Umudumuzu kaybetmeyelim.
Oh, şuradan bak, şuradan ağaçların şeyine bak. Baksana, harika. Şu alana bak, çok güzel.
Sineklerden. Dikkat et arkanı.
Uf.
Çok sinek var.
Evet. Koloni halinde.
Ama kamp alanımızda o kadar yok değil mi? Çok rahatsız.
Yok.
Bak orada ağaç kesmişler.
Evet.
Ve yaş ağaç, taze.
Yok, yaş değildi galiba.
Şey yani genç. Şu kayın değil mi?
Şu, evet, kayın ağacı. Bayağı tanıyorsun, evet.
Artık kamp şey ata ata.
Şurası çok güzel. Ne güzel içiyorlar.
Buradan vurur mu?
Vurmaz vurmaz.
Ona güvenemiyorum. Var ya.
Çok güzel ama.
Bak, çok tehlikeli bakıyor.
Yok.
Benim manitadan uzak dur bence.
Sanki gece üşümeyeceğiz gibi geliyor.
Bana da öyle geliyor da bakalım. Olsun ne şey yapalım yani. Şöyle iyi değil mi? Bunu da takalım. Evet.
Evet, soba da hazır.
Tamam.
Sence bu odunları kaldırabilir miyim?
Bilmem. Ben kaldırayım istersen.
Yok. Ben böyle dizeyim. Sen şeylere yap. Sobanın içine.
Şey yap, kıymağa dikkat et.
Heh, baktım. Bunlar uzun yanan
Bunu da buraya koyalım.
tavuklu yok. Şimdi tavuğu sotelerim. Makarnalı tavuklu sote yaparım.
Kesilmişti değil mi?
Tabii tabii kesildi. O bir açılsın buzu.
Tamam.
Makarna suyu da kaynamak üzere. Güzel bir makarnalı sote yapayım. Tavuklu sote.
Düşmesin tencere.
Ha, yok yok. Hmm. Soğanlar biraz ölsün. Tavuğu da üstüne atarım.
Hı hı.
Bence salçaya gerek yok.
Yok yok, domates var ya.
Tamam.
Normal işte biber almışım yanlış.
Bu da normal iced işte oğlum.
Yani tam ek.
Ah.
Çok fazla et koyacağım ki çok daha güzel.
Hı. Sen bunları ver.
Ben çıkartacağım.
Hı.
Bir tane son tatlı.
Şunu sana mı vereyim?
Tabii bir tane daha.
Az olan hangisi ben alırım.
Hiç fark etmez ya.
Çünkü ben içecek almayacağım.
Ne içeceksin?
Hiçbir şey.
Tamam, çıkarmana gerek yok o zaman.
Hı hı. Afiyet olsun.
Abi sen de mi açtın?
Hı hı.
Baba Pepsi var mı?
Alper'cim tamam hadi.
Zaten içmeyecektim.
Hmm.
Hı. Ekmeği.
Yarın.
Hmm.
Hmm.
Çok güzel.
Makarnaya bir şey mi attınız? Üstünde bir şey var.
Karpuzu da böyle koyalım.
Şey makarna.
Oğlum paylaşın. Al anneciğim. Yani orman havası yediriyor insanı. Çay suyunu da koydum
Hmm.
Soğuk.
sobaya.
Hı hı.
Soğukmuş ya.
Senin hırkan yok mu?
Hırkan var.
Yok hırka giymiyorum.
Çadırın içinde getiririm birazdan.
Yok bagaja geçeceğim.
Ben kapşonumu taktım, üşüdüm.
Tamam. İyi yap.
Arabanın bagajına geçeceğim. Ne?
Güneş alan taraf sıcak bölge ama üşütüyor.
Hmm.
Aynen kapıyı kapatacağım.
Hangi kapıyı?
Bagajı.
<laughs> Biraz daha makarna var mı?
Ay. Var oğlum.
Tamam, ben yiyeceğim.
Sote var mı?
Alper nasıl acıkmış. Sote de var.
Buraya.
Hayır hayır, öbür ayağına.
Yanlışlıkla giydim. Giydim.
Ya sen soğuğu mu seviyorsun sıcağı mı?
Tamam. Soğuğa daha yatkınım. Yani üşüyorum ama
Soğukta maç oynamak daha iyi.
soğuğu daha çok seviyorum sıcaktansa.
Soğukta maç oynamak daha iyi.
Al tatlım.
Aynen. Hava çok soğuk.
İlyas'cığım sana.
Maç oynamayalım derken iyiydi.
Doydum.
Biraz daha koy.
Ben sadece sote yiyeceğim.
Sote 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 sote.
Güzel olmuş gerçekten.
Bir kaşığım nerede benim?
Al tatlım burada.
Sote alacağım hemen sote. Abi sote benim olsun.
Hı hı.
Soba da yanıyor.
Sobayı ilk şeye kurmadık çadıra. Pişerdik.
Yok yok, aynı. Dışarıda olması daha iyi.
Kızartma falan.
Oh. Cayır cayır yanıyor.
Ben de patatesleri soyayım. İşte. Küçük bıçakla alıştım ya.
Hı hı.
Yok.
Anneannemin patatesini.
Yok. Bahçe patatesi değil. Marketten aldım. Çok rahat uyudunuz değil mi? Ha? Rahat uyudunuz değil mi? Bu bıçakla bir parmağımı kesmezsem, feda etmezsem iyidir İlyas.
Kesmezsin, kesmezsin.
Hı.
Keser mi çocuklar?
Ben keserim.
Hı?
Keser mi?
Ben kendi kendimi kesmeye çalışırım ama kesilmez. Keseyim işte.
Bayağı çıktı. Kayra al tatlım. Aa.
Odun ateşinde demlenen çay.
Evet.
Var mı bir şey?
Su doldurayım. Evet.
Tabii.
İşimizi çok kolaylaştırdı bu.
Hmm. Odun atmama gerek var mı?
Yok şu an.
Tamam.
Biraz daha.
Hı hı.
Şu.
Çabuk olmaz ama. Olur mu dersin? Biraz harlayalım ateşi.
Oldu mu?
Ekmek kızartıyoruz Kayra.
Sıcak ekmek olmak üzere bir 5-10 dakikası var.
Hayır, bu oldu mu?
Hadi siz sofraya geçin.
Oha ya.
Kayracığım şunu da aç.
Tüp nerede?
Geliyor anneciğim. Eldivenleri bulamadım.
Aha, şurada kapının önünde hemen.
Oldu.
Sucuklu patatesli kaşarlı bir şey mi bu?
Neyse şimdi.
Evet. Ben veriyorum tatlım.
Aa,
Anne rekorlar
Yok şey, şunu koparacağım.
Yok yok getiriyorum Kayra.
kitabına gir.
Oturun.
Anne rekorlar kitabına girdim. Hayatta hiç böyle bir yemek yapılmamıştı.
Öyle mi?
evet.
Sucuklu yumurtalı kaşar mı?
Kaşarlı patatesli.
İçine bir de ıspanak atsaydım.
Çay kaşığı yoktu değil mi?
Getiririm ama içeride şimdi.
Ha neyse gerek yok. Bak bu da.
Tabağını uzat tatlım.
Bu da, bu da.
Hadi bismillah.
Ben tabağıma güzel
Niye oturdum? Peçeteye.
Kayra sen iki şeker mi?
Attım zaten.
Attın mı?
Attık attık hepsi.
Tamam. Şey nerede o kızarık olan?
benim
İçinde.
Hmm.
Hmm.
Aa.
Ben de tatlım. Hadi yiyin.
Aa, sarı zeytin mi var?
Hı hı.
Siyah da varmış.
bir kere domates.
Bak bahçe biberi tatlı o Kayra.
Bu ne?
Kandıra biberi. Köy ekmeği.
Şöyle alacağım. Geliyor.
Anne ama sinekler benim konup konup duruyor.
Tamam artık yiyin.
Tamam yiyin de.
Tamam.
Sonra yine alırsınız. Ama o tabağı öyle yaptınız o bitecek biliyorsunuz değil mi?
Biliyorsun.
Hı. Tamam o zaman anlaştık.
Biber aldım ben.
Bunu kapağı kapatsak mı acaba?
Onu kızartacağım şimdi.
Kızarmış ekmekle bal. Oo, Kayra.
Ben de.
Anne bu benim ekmeğim.
Hı hı.
Kızarmış ekmek var mı burada? Bunlar mı?
Bir de reçel.
Kızarmış ekmek var mı başka?
Hı.
Oo, Alper'in balı.
Hı. Öyle yap, öyle yapma bak. Şöyle. Ye bunu hemen. Damlamasın üstüne. Hı.
Oo.
Yuttu yemin ederim.
Emine abla. Emine abla. Ekmeği kızartayım mı şimdi? Getiriyorum. Tamam. Güzel değil mi?
Kayra. Kızarmış, yanmış ekmek.
Baba bana da versene.
Şu yanmışı alayım. Al. Kayra sana da vereyim mi?
Hı hı.
Al babacığım. Bu biraz yanmış, bunu yemeyelim. Midemizi ağrıtır.
Abime de yanmış yer geldi.
Hı, biraz.
Yo.
Bana da biraz yanmış.
Şöyle kenarını alalım.
Benimki de öyle.
Hı.
Benim patatesime bak. Bak benimkine.
Benimki hala biraz tuzsuz.
Hı. Hı.
Ben çok tuz attım.
Çok dökülüyor, çok dökülüyor.
Abi yüzüme tuz attım.
Tamam. Yeter.
Niye çok tuzlu?
Ver, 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 ver. O geniş yer. Hı.
Küçük yer değil mi o?
Haydi bismillah. Sığacak mı buraya?